Bir evde iki tane kurban kesiyor. Ya birisini kesmeyelim, birisini gönderelim. Vekalette kurban gönderelim. Mesela bazen üç tane, dört tane, beş tane, altı tane bir ailede kurban kesildiğini, kesileceğini duyuyoruz. Ya bunları yapmamakla tamam birkaç tane kesilebilir de diğerlerini vekaleten bu tür insanlara göndermek lazım ve o insanlar bizi bekliyorlar. Nerede olursa olsunlar bizi bekliyorlar. Dolayısıyla o mazlum insanların Allah'ın izniyle bu beklentilerini boşa çıkarmamak lazım. Hani hatırlayın hadisi şerifi. Bir kadın, günahkar bir kadın, asi olan bir kadın susamış, kuyuda su içtikten sonra çıkıp bakıyor ki bir köpek var, o da susamış. Böyle dilini e, toprağa, kuma sürüyor böyle, ciğeri de yaralanmış. Diyor ki ya bu da benim gibi susamış. Hemen o kadın tekrar kuyuya iniyor, oradan su doldurup ona getiriyor, tekrar iniyor, çıkıyor. Bayağı bir zahmetli bir iş yaptıktan sonra onu iyice suya kandırıyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseyi anlattıktan sonra Allah o günahkar, o kötü yolun yolcusu olan o kadını affetti. Bir başka hadis-i şerifte Allah onu cennetlik kıldı, onu cennetine koydu buyuruyor. E Allah bir köpeği bile onun susuzluğunu gidereni affeder ise, onu cennetlik kılar ise, yeryüzünün mazlumları, yetimlerini, öksüzlerini, gariplerini, gurabalarını, aç olan, susuz olan, öksüz olan, yardım bekleyen o insanlara bir parça dahi yardım götüreni Allah bağışlamaz mı? Allah cennetine koymaz mı? Koyar elbette.